Yasemin Liva.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Kayseri'ye çok kar yağdı. <laughs> Ben de burada bir sürü kar topu var. Acaba bunları ne yapsam?
Yasemin Liva, o kar toplarını ne yapacaksın?
Buldum. Ağaca atacağım.
Bana atma sakın, tamam mı?
Tamam.
Ben çok üşüdüm çünkü. Hayır hayır, çok üşüdüm, yapma. <laughs> Ah! <laughs> Yasemin Liva, kara gömülüyorsun resmen. Bakar mısın? Dizine kadar kar yağmış. Hadi şu diğer kar toplarını ne yapacaksın?
Onları da ağaca.
Ağaca mı? Hepsini mi ağaca? Ay bana atma diyor. <laughs> Ya atma ya. <laughs> Üşüdüm, atma. <laughs> Al sana ağaç. <laughs> Bir tane mi kaldı kar topun? Bakayım nasıl yapmışsın. Tam da top olmuş. Allah Allah. <laughs> Ne yapıyorsun Yasemin Liva? Ya! <laughs> Karların altında kaldın, ne yapıyorsun? <laughs> Her yerin kar oldu. Üşüyeceksin.
Arkadaşlar kar melekleri yapalım mı?
Hadi kar melekleri nasıl yapılıyor? Bu karda sen kaybolursun. <laughs> Kar melekleri. <laughs>
Gerçek değil sanıyordum, gerçekmiş.
Evet, karların içinde kayboldun.
Allah.
Allah, nasıl kalkacaksın şimdi? Nasıl kalkacaksın şimdi? Kalk kalk, suratın bile kar oldu.
Yüzümü temizle.
Kız, yüzünü bence de temizleyelim. Ay kirpikleri mirpikleri şuna bakın ya.
Allah.
Heh, tamam geçti.
Acıyor.
<laughs> Bir daha dikkatli yat kara yatarken. Bir daha mı? Aman Allah'ım. Ay. <laughs> Yasemin, ay yapma ya. <laughs> Kızım üşüdüm üşüdüm. Nereye koşuyorsun? Koşma, yuvarlanıyor bir de ya. <laughs>
Arkadaşlar ben
Nereye? Yasemin Liva nereye? Gel gel, oraya gitmeyelim, gel. Ne yapacağız orada? Bakar mısınız arkadaşlar, Yasemin Liva dizine kadar karlara gömüldü. <laughs> Ah! <laughs> Ne yapıyorsun? Gel bu tarafa gel.
Bak artık bana atma, ben çok üşüdüm. Atma, üşüdüm. Üşüdüm. <laughs> Sen de üşüdün, kabul et. Hadi gel bakalım, nereye gidelim başka? Bir de şu masaya çok kar yağmış, bize onu göstersen keşke.
Peki, evet.
Hadi bakalım. Allah'ım koşma, yetişemiyorum, koşma. <laughs> Koşma. Arkadaşlar şu sandalyeye bakın, ne kadar çok kar yağmış. Yasemin Liva bu ne hal? Kızım ne kadar çok kar yağmış. Bir sandalye daha olmuş. İyi oldu mu öyle? <laughs>
Asansör çekmek
Allah Yasemin Liva, ben karlara battım. Bakar mısınız arkadaşlar şu masanın haline ya? Bu kadar kar olur mu ya?
Bence de Kayseri'ye çok kar yağmış.
Evet, Kayseri'ye çok kar yağdı. Çık masaya atla hadi. Karın üstüne. Oo, <laughs> dikkat et düşme aşağılara. Bana bak bakayım. Bana döner misin? Atma bana sakın. Ya atma ya. <laughs> Üşüdüm üşüdüm.
Yok yok.
Yüzüyor musun karlarda? Sen de var ya, yazın denizde yüzüyorsun, kışın karlarda yüzüyorsun. Bu ne kadar yüzme merakı ya. Bak daha oradaki karlara da giriyor. Bak bak bak. Ne yapıyorsun? Bence çık oralardan, dondun. Hadi.
Çıkacağım zaten.
Hadi hemen hemen. Kızım o nasıl çıkış? Yasemin Liva. Yaramaz Yasemin Liva.
İyi mi kar?
Yok yok, yeme.
Lütfen.
Çok yaramaz olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bil o zaman. Çok yaramazsın.
Allah.
Nereye yine? Bak daha yuvarlanıyor. Daha doyamıyor.
Ben bir tane kar yiyeceğim.
İyi hadi bir tane ye. Ben sana yetişemiyorum ama nereye gidiyorsun? Arkadaşlar bakar mısınız? Buna kadar çok kar. Hadi ye bakalım. Azıcık küçücük, tamam mı? Güzel mi? Daha ne kadar yemeği planlıyorsun?
<laughs> Bir sıra. Hepsini yemek planlıyorum.
Gel artık gitmeyelim oralara. Ben üşüdüm. Eve dönelim.
Hayır, daha yeni geldik.
Daha yeni gelmedik ya, ben üşüdüm. Tamam, arkadaşlara ne diyorsun? Yayoş.
Görüşürüz, bay bay. Like bekliyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.